bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan iki sezonunda Şampiyon Kulüpler Kupası'nda Türkiye'yi temsil eden Beşiktaş, birinci turda P S V Eindhoven'a bir bir ve iki birlik skorlarla elendi.
Tekrar Koeman. Çift kafayı vuruyor Bako. Ellerman tamamlıyor ve P S V bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş karşısında. Beşiktaş atağını izliyoruz. Gökhan, Ali, Metin ve Metin düşürülüyor. De Jong düşürüyor. Penaltı. Penaltı pozisyonunu tekrar izliyoruz. Karşılaşmanın seksen birinci dakikası, Mehmet vuruşunu yapıyor ve beraberlik golü. Beşiktaş bir, P S V bir.